Sevgili dinleyenler, Tema Vakfı'nın kuruluş amacı toprağa sahip çıkmak ve onu korumak. Çünkü toprak hepimizin yuvası. Gıdamızın %95'inin doğrudan ya da dolaylı kaynağı olduğunu belirten Tema Gaziantep İl Temsilcisi Muharrem KATIOĞLU ile birlikteyiz. Sayın KATIOĞLU, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş bayramınızı kutlayarak başlayalım sohbetimize.
Çok teşekkürler. Sizlerin de geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Evet, az önce de belirttiğimiz gibi toprağa sahip çıkmamız gerekiyor. Sahip çıkmakla kalmayıp onu korumamız gerekiyor. Çünkü ülke topraklarımızı tehdit eden erozyon ve çölleşmeye de dikkat çekmek için çalışmaların devam etmesi gerekiyor. Bu anlamda da Tema Vakfı'nın yapmış olduğu çalışmalar gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Bu anlamda da çalışmalarınız devam ediyor. Şu ana kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan Gaziantep temelinde neler vardı çalışmalarınızda? Bunlardan bahsederek sohbetimize başlayalım Sayın KATIOĞLU.
Herkese tekrar güzel bir gün olma geçirmesini diliyorum. <clears throat> Umarım sohbetimizin başında da belirtelim. Önceki yıllarda olduğu gibi orman yangınlarının olmadığı, doğal varlıklarımızın gözümüzün önünde kül olmadığı bir yıl olmasını temenni ediyorum.
Evet.
Hemen ona değinmişken de sıcağı sıcağına şöyle dikkat çekelim. Ormanlarımızı korumamız lazım, sayısını artırmamız lazım. O yüzden onca yılda ortaya konulan o emekleri, o akciğerlerimize sahip çıkmamız lazım. Bu bağlamda da herkesi göreve davet ediyoruz bir nevi. Hem onları sayısını artırmak, korumak ve yaşatmak adına. Çünkü onlar varsa biz varız. Onlar yoksa bizim de yaşantımız ciddi şekilde tehlikede demektir. Bunu hepimiz biliyoruz artık.
Evet, evet, kesinlikle.
Toprak bağlamında konuşacak olursak da toprak yoksa biliyorsunuz yaşam yok. Üzerimizdeki kıyafet, evimiz, ekmeğimiz, gıdamız, her şeyimiz topraktan, kaynağı toprak. Bu bağlamda da doğal varlığımız olan bu toprağın sonsuza kadar yaşatmak için çalışmamız gerektiğini de bilmemiz lazım. Çünkü üzerine hunharca binalar dikmeye devam edersek, onların betonlaşmasına müsaade edersek veya erozyon sebebiyle kaybolmasına müsaade edersek, biz bunu daha önceki 3 yılda Covid sürecinde çok hissettik, yaşadık. Gıda, güvenilir gıda bizim için çok önemli, çok değerli.
Hı hı.
Çünkü ihtiyaçlar hiyerarşimizde öncelik beslenme, barınma.
Beslenmemizi, barınmamızı sağlam almak için de toprağımıza kesinlikle sahip çıkmamız gerekiyor. Bunları bir söylüyoruz. Duyarlılıklarımız gün geçtikçe artıyor ama çevrede gördüğümüz bazı yanlış uygulamalar bir nebze içimizi de dağılıyor ama biliyoruz ki inşallah bu tür yanlışlardan da bir an önce vazgeçip tarım arazilerimize yapılaşmayı durdurup onlara sahip çıkmamız gerekir diye düşünüyoruz.
Peki efendim, bizi hala üzen ve tabii ki geleceğimizi, gelecek nesillere daha sağlıklı, daha iyi bir dünya bırakmamızın önünde set olan, bizi de üzen ne tür şeyler, çalışmalar var, ne tür davranışlar hala devam ediyor? Biraz örneklendirelim mi? Ne dersiniz Sayın KATIOĞLU?
Olur. Şöyle ki şimdi bir toprak koruma kanunumuz var.
Evet.
Çok şükür bu yürürlükte. Ama görüyoruz ki bazı talepler doğrultusunda çok fazla değişime uğramış. Ve bu taleplerin %80'i toprağın aleyhine sebepler.
Hı hı.
Yani tarımı korumak üzerine yapılandırılmış bir kanun ama o kanun bir şekilde kıyısından, kırpısından bir şekilde değişmiş veyahut da talepler olmuş o doğrultuda. Yani buradaki esas kaygımızın, buna benzer birçok ilde birçok örnekler var.
Hı hı.
Esas kaygımızın tarım olması lazım. Yani gıda olması lazım. Tamam sanayi önemli, tamam diğer alanlar önemli, madencilik önemli. Ama biz fabrika yiyemeyeceğimize göre bizim domatese ihtiyacımız var. Bu depremler yaşadığımızda sizler de yaşadığınız çok çok geçmiş olsun tekrardan.
Tabii ki. Hepimize geçmiş olsun, evet.
O günü hatırlamakta fayda var. Sık sık hatırlamakta fayda var. Ders çıkartmak adına. Yani baktık ki en çok yıkım tarım arazisindeki olan binalardan kaynak. Binalarda olmuş. Yani göz göre göre yıkım gelmiş. Örneğin Hatay'ı konuşmak bile istemiyorum. Oradaki durum vahim. Oradaki havaalanı bir kurulmuş, gölün üzerine kurulmuş bir havaalanı veyahut da evler. Şimdi insanlarla konuşuyorsunuz. Hatay 7 kere yıkıldı, 8 kere tekrar yapılandırıldı diyor. Örneğin bu acı bir durum. Yani bunun önleminin kesinlikle alınması lazım ve bundan sonra o tür hatalara düşmememiz lazım.
Evet.
Çünkü canlarımız çok kıymetli. Önce insan. Her şeyden önce insan, insanı yaşatmamız lazım. İnsanı yaşatmak için de ne lazım? Gıda lazım, barınak lazım, su lazım. Mesela suya da değinmemiz lazım. Yine su fakiri olma yolunda olan ülkelerden biriyiz. Ama bir hala su kanunumuz yok.
Yani bu bağlamda yönetimlerimizin ön alıp gerekli yasal düzenlemeleri yapıp insanlarımızın da bu yasal düzenlemeler doğrultusunda kıyısından kırpısından tırtıklanmadan bunlar uygulanması gerekiyor ve bizim kesinlikle tarımımızı, gıdamızı, suyumuzu, havamızı koruma altına almamız gerekiyor.
Evet.
Bu üç ana element çok çok değerli ve önemli yaşam için.
Evet. Efendim Tema bu amaçla kurulan vakıflardan biri.
Evet, evet.
Hayrettin Karaca'nın kuruluşuyla değil mi?
Tabii ki, tabii ki Hayrettin Karaca 92 yılında bir vatan sevdalısı Atatürk genci olarak yola çıkıyor.
Vakfın, evet.
Türkiye çöl olmasın diye.
Evet.
Zaten adından da anlaşılacağı gibi Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı, Tema Vakfı.
Olarak açılımı da bu, evet.
Tabii tabii. Doğal varlıklarımız da bizim sonsuz değil biliyorsunuz. Bunlara da sahip çıkmak bir nevi bizim birincil, ikincil gibi gözüken birincil görevimiz.
Evet. Peki topraklarımızı ne kadar kıymetli olduğunu az önce siz de belirttiniz. Evet, diğer ihtiyaçlarımız da var ama öncelikle toprağımıza sahip çıkmalıyız, çölleşmenin önüne geçmeliyiz, erozyonla mücadele etmeliyiz diyorsunuz. Bu Türkiye, evet, yapabiliyor muyuz?
Tabii ki bunları aslanım bunları yaşadık zaten Covid-19 sürecinde değil mi?
Evet, hepsini yaşadık.
Yani bunu bizzat hissettik ve yaşadık.
Tabii tabii.
Deprem sürecinde tarım arazisinin yapılanmaya açılmaması gerektiğini deneyimledik. Maalesef keşke deneyimlemeseydik. Deneyimledik. Yani buna o yanlışa devam etmemizin akılla açıklanabilir tarafı olmayacaktır mutlaka.
Evet. Neler yapılabilir hala ve durum Türkiye genelini konuşursak tehlike sinyalleri çalıyor. Yaşadığımız felaketler bunların en güzel göstergesi. Bu süreçten sonra yapılabilecekler neler? Neler yaparsak bir nebze de olsa önümüzdeki yılların tehlikelerini bir nebze de olsa engellemiş olabiliriz, oluruz. Ne dersiniz?
Yani bize akıl şunu söylüyor, bilim şunu söylüyor. Öncelikle aklın ve bilimin yolundan ayrılmamamız gerekiyor.
Tabii.
Aklın ve bilimin bize söyledikleri şeyler gayet net ve açık. Dediğim gibi bu ihtiyaçlar hiyerarşimizde belli. Barınma, gıda. Bu gıdayı da elde etmemiz için neye lazım bizim? Toprağa ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu toprağımıza sahip çıkacağız. Bu toprak korumayla ilgili kanunumuzu güncel tutacağız ve bir fabrika yapmak için gelip de tarım arazisine fabrika kurmayacak. Tamam, fabrika çok önemli, değerli ama öncelikle ben o fabrikayı yiyemeyeceğime göre benim domatese ihtiyacım var, benim salatalığa ihtiyacım var.
Evet.
Fabrikayı nereye kurun?
Dağlık taşlık alana kurun. Evleri oralara kurun. Yani buradaki bir ihtiyaç sıralamasını iyi tespit etmemiz lazım. Önceliğimizin o olması lazım. Ve de mecliste kanun çıkaran vekillerimizin bu hiyerarşiye dikkat etmesi lazım. Yani ondan sonra kalkınma önemli. Bütün bunlar kalkınmanın önüne engel değil tabii ki. Fabrikayı da dediğim gibi daha böyle domates üretemeyeceğimiz yerlere kuralım. Bir sonraki süreç dediğim gibi yapılanma süreçleri.
Evet.
Orada da birçok yerde görüyoruz. Yani bununla ilgili bizim mahkeme kararlarımız da var, alınmış kararlar da var. Mesela en son bir zeytin yasası konuşuldu Türkiye gündeminde. Allah'tan vekillerimiz biraz daha duyarlı davrandılar ve o zeytinlik alanlarla ilgili yasa meclisten geçmedi. Yani zeytin Anadolu'nun has ve tarihi bir simgesi ve onlarca insanı doyurmuş. Yani biz mesela o zeytinlik alanların başka amaçlarla kullanılmasını doğru bulmuyoruz. Bunlar yani bizim önceliklerimiz bunlar. Dediğim az önce de söyledim.
İmara açıldı mı peki?
Efendim?
İmara açıldı mı peki zeytin?
Yok.
Açılmadı.
Yok, o yasa bir arada bir gündeme geliyor. En son yine geldi. Tekrardan bizler de bir şekilde bizzat ben Gaziantep milletvekillerimize kadar ulaştık. Dedi ki lütfen bizim zeytinliklere ihtiyacımız var. Bu bağlamda diğer imar işleri başka yerlerde yapılabilir ama bizim bunlara sahip çıkmamız lazım.
Hı hı.
Bir <clears throat> seçim öncesiydi ve yasa geçmedi meclisten. Çok çok da teşekkür ettim ben tekrar arayarak o vekillerimize.
Evet.
Yani buna benzer hassas konular var. Mesela madencilikle alakalı yasa gündeme geliyor arada ve tarım alanlarının ek alanlar olarak kullanılması konuşuluyor. Bu bağlamda da biz diyoruz ki ya lütfen yerin üstü altından çok çok daha kıymetli.
Hı hı.
Çünkü biz yerin üstünde yaşıyoruz.
Evet.
O cevheri bizim o yerin üstündeki o zenginliklerimizi kullanmamız lazım. Yani toprağımız, o Anadolu toprağı öyle bir toprak ki her şeyi bitirebilirsiniz. Ektiğiniz her şeyi yetiştirebilirsiniz. Bir ucundan bir ucuna, Hayrettin Karaca'nın bir tespiti bu da. Anadolu'nun bir ucundan girip öbür ucuna çıktığınızda yüzlerce çeşit toprak görüyorsunuz ama bir Avrupa'da bu yok, bir Asya'da bu yok. Çok zengin bir ülkeyiz. Bu zenginliklerimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Bütün insanlık adına sahip çıkmamız gerekiyor. Sonuçta herkese yeter bu alanlar, bu topraklar, bu araziler.
Evet. Bu anlamda da bireysel olarak da zaman zaman yaptığımız, toprağa zarar verdiğimiz bazı davranışlarımız da var. Kısaca onlara da değinelim mi sohbetimizin sonlarına doğru yaklaşırken?
Hemen söyleyelim. Sıfır atık.
Evet.
Evet. Hemen söyleyelim. En başta sıfır atık.
Evet.
Yani elimizdeki poşeti veyahut da çöpü yere atmayacağız. Bu attığınız poşet veya çöp nereye gidiyor? Bir şekilde savruluyor ve toprağa veyahut da sulara kadar ulaşıyor.
Evet.
Ondan sonra bunun toprağa karışmasıyla, bu petrol ürününün toprağa karışmasıyla o toprakta kısmi bir zehirlenme oluyor. O kısmi zehirlenmeden sonra biz zannediyoruz ki ya biz durduğumuz yerde kanser olduk. Hayır efendim, sebeplerinden bir tanesi bu.
Evet.
Güvenli gıda tüketmememiz, o topraktaki kanserojen etkiler. Bu en basiti.
Evet. Kullandığımız değil mi tarım ve ilaçları da çok zarar veriyor toprağa.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Onun dışında en başta bireysel olarak yapmamız gerekenlerden birisi toprağı kirletmeyeceğiz.
Evet.
Onun dışında sanayi atıkları, örneğin birçok bölge var ki organize sanayi bölgelerinin etrafında veyahut da o akarsu yataklarının olduğu bölgelerde artık kullanılmaz duruma gelmiş. Neden? Bunu sık sık işte İstanbul'da, efendim İzmir'de, şurada burada duyuyoruz. İşte bir fabrika kurulmuş ve atığın olduğu gibi tarım arazisine veriyor. Yani bunların önüne yasaların geçmesi lazım. Kolluk kuvvetlerinin geçmesi lazım. Kurumsal olarak da bu tür kirlenme.
Aslında çok zor değil, değil mi? Kanunlarla bunları güvence altına aldığımız takdirde ne çevremiz kirlenecek ne de bizler hastalanacağız.
Değil, kesinlikle. Kesinlikle.
Gelecek nesillere de sağlıklı bir çevre bırakacağız en azından.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela şuna da dikkat çekmek lazım. Örneğin az önce söylediğim su kanunu. Su kanunu çıkardığımızda belediyelerin o atık suları ne yapacağını planlayacak.
Evet. Tabii ki.
Ben insan olarak, birey olarak atık suyumu ne yapacağımı planlayacağım. Örneğin hortumları atıp araba yıkanmayacak.
Evet. Evet.
Hortum atıp evler yıkanmayacak. Yani bunu silerekten de aynı hijyeni sağlayabilir.
Peki efendim.
Tabii ki onun dışında eğitim insanlarımızın bu konularda bilinçlendirme çalışmalarının, yani bunu bir öneri olarak söylüyorum.
Yapabiliriz.
Televizyondaki vesairedeki her yayında kamu spotu olarak bu alt bilinçlendirmelerin yapılması lazım.
Evet. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın KATIOĞLU. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Az önce belirttiğiniz gibi dikkat etmemiz gerekiyor.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yaptığımız her şeyin farkında olmamız gerekiyor gerçekten de.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Birey olarak da toplum olarak da.
Yani evet, son olarak şunu söyleyelim. Biz şu an yaşamımızı sağlıyoruz ama sürdürülebilirlik bakımından <clears throat> gelecek çok önemli. Çocuklarımıza mirasımızı sağlam bırakmamız lazım.
Peki.
Dünya sadece bize ait değil.
Evet. Hoşça kalın, kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ben de. Hoşça kalın.